Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, bu dersimizde sakin mimin hükümlerinden mimin izharı, bir diğer adıyla izharı şefevi konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sakin mimin hükümlerini bir hatırlayalım. Evet, Kur'an'da herhangi bir yerde kelime ortasında ya da sonunda olması fark etmez. Sakin yani cezimli bir mim gördüğümüzde orada şu tecvid kurallarından birisi var demiştik. Ya idgam-ı misleyn ma'al gunne, ya dudak ihfası bir diğer adıyla ihfa-i şefeviye, ya da mimin izharı yine bir diğer adıyla izharı şefevi kurallarının oluştuğunu söylemiştik. Hangi kuralın olduğunu belirleyecek olan şey sakin mimden sonra gelecek olan harf. Yani harfe göre bu kurallar oluşuyordu. Kur'an alfabesini oluşturan 28 harften mim harfi sakin mimden sonra geldiğinde idgam-ı misleyn ma'al gunne oluşuyordu. Bu konumuzu önceki derslerimizde işledik. Yine B harfi sakin mimden sonra geldiğinde dudak ihfası bir diğer adıyla ihfa-i şefeviye oluşuyordu. Sakin mimden sonra geriye kalan 26 harften herhangi birisi geldiğinde ise mimin izharı yani izhar-ı şefevi kuralı oluşmuş oluyordu. Şimdi daha önceki derslerimizde idgam-ı misleyn ma'al gunne ve dudak ihfası konularını işledik. Bu dersimizde mimin izharı konusunu işleyeceğiz. Mimin izharının bir diğer adının izhar-ı şefevi olduğunu da söyledik. Kaynaklarda bu ismi de duyabilirsiniz. En azından aşina olmuş olursunuz. Şimdi mimin izharı nasıl oluşur, nasıl meydana gelir? İzhar öncelikle açık okumak demektir. Tenvin ve sakin nunun izharında da bu konuları işlediğimiz için aşina olduğunuzu düşünüyorum. Sakin mimden sonra yani cezimli mim gördüğümüz her yerde mimden sonra B ve mim harflerinin dışında kalan 26 harften birisi geldiğinde mimin izharı tecvid kuralı oluşmuş oluyordu. Şimdi nasıl uygulandığını bir görelim. Evet, işin merkezinde sakin mim var. Burada cezimli mimi görüyorsunuz. Tek başına okuyamayacağımıza göre başına bir harf getiriyoruz. Harekeli M şeklinde sakin mimi cezimli olarak okumuş olduk. Kendisinden sonra izhar harflerinden birisi geldi. Şimdi mimin izharı oluşmuş oldu. Şimdi mimin izharını uygularken şunlara dikkat edeceğiz. Birincisi, mim açık ve net okunacak. İzhar demek zaten bu demek. Yani m, oradaki m sesi açıkça, net ve rahat bir şekilde bizi görmeyip duyanlar tarafından orada mim harfini okuduğumuz net anlaşılmış olacak. M, M. Evet, bu bir. İkincisi, mim harfinde bekleme yapılmayacak. Sakin nunda da aynı, nunun izharında da bu kuralı hatırlamıştık. Evet, mimde bekleme yapmayacağız. Yani mime dokunup geçeceğiz.
M, E, M, E. Yani şu değil. M, E şeklinde durmayacağız. Mim'i açıkça okuyacağız. Bir. İkincisi mime dokunup geçeceğiz. Bu şekilde mimin izharını uygulamış oluruz. M, E, M, E. Evet sevgili Kur'an talebeleri, şimdi izhar harflerinden her birini tek tek sakin mimden sonra getirerek onu okuyarak nasıl uygulandığını hem görelim hem de her bir harf ile ilgili Kur'an-ı Kerim'den bir kesit alalım. Yani Kur'an'dan örneklerle de böylece konumuzu güzelce pekiştirmiş olalım. Hemen belirteyim ki aşağıda yer alan harflerden kırmızı olarak renklendirdiğimiz harfler kalın harfler. Kalın harflerin özelliği neydi? Üstün harekesi olduğunda A sesiyle okunuyordu. Hani kalın olduğunu bu şekilde hatırlamış olacağız. Bu bilgimizi de pekiştirmiş olacağız. Evet, şimdi başlayalım. M, E. Evet, ne yaptım? İki şey yaptım. Tekrar hatırlatalım. Bir, mime dokundum. Açıkça okudum. M. Sonra orada beklemeyip geçiş yaptım. M, E. M, E. Bu beklememe konusu önemli. Çünkü özellikle Kur'an'ı yeni öğrenenler bir sonraki harfi, harfin harekesini ya da kelimeyi çözmeye çalışırken orada bekleyebiliyorlar. Hani bilerek değil ama beklerken dolayısıyla izhar olmaktan çıkmış oluyor. Yani bir sonraki neydi gibi beklerken orada işte o kural devre dışı kalmış oluyor. Buna dikkat edeceğiz. M, E, M, E. Hani mimden sonra gelen harfi çözemiyorsak gerekirse içimizden çözüp çözümünü alıp daha sonra okuyup dokunup geçmemiz daha uygun olur. Evet, şimdi her bir harfimize bir misal vereceğimizi söylemiştik. Evet, bu Kur'an'dan misallerimizi okuyarak böylelikle uygulamış olalım. Ye'tukum usara kum u ye'tukum usara. M T M T. Leallekum tuflihun. Leallekum tuflihun. Kum tu. Kum tuflihun. Emfe. Emfe. Ve eymanihim themena. Ve eymanihim themena. Himfe.
M C, M C. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ Hum C, hum C. M H, M H. مَا دُمْتُمْ حُرُمًا مَا دُمْتُمْ حُ تُمْ حُ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا. Evet, kalın harf üstün harekesi geldiğinde A sesiyle okuyorduk. Em ha, em ha. Kuntum ha, kuntum hayra ummeh. Em de, em de. Da'akum da'veh, da'akum da'veh. Kum de, em ze, em ze. Yaghfir lekum zunubekum, lekum zunubekum. Emra. Ra harfi de ince bir harf ama üstün ve ötre harekesi aldığında kalın okunur. Emra. Ca'akum rasul, ca'akum rasul. Kumra. Emze, emze. Beynehum zubura, beynehum zubura. Emse, emse. وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Bakın mimin izharından önce nunun izharı da var. وَمِنْ خَ, min ha. Yani dokun geç kuralı burada da var. وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Emşe, emşe. Lehum şerab, lehum şerab. Hum şe, emsa. Emsa ve hum sağirun, ve hum sağirun. Emda, emda. Aleyhim darba, him da. Emta, emta. Minhum taife, minhum ta, hum taife. Evet, hem kalın hem peltek olan tek harfimiz emza, emza. فَاِنَّهُمْ ظَالِمُونَ, hum zalimun.
Em'a, em'a. Emrukum aleykum, emrukum aleykum. Bakın bir öncekinde ra harfinin izharı da var. Yani mimin izharı ra harfi gelmiş. Emrukum aleykum. Emga, emga. فَاِنَّكُمْ غَالِبُونَ. فَاِنَّكُمْ غَالِبُونَ. Emfe, emfe. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. F ve vav harfleri ile mim harflerinin mahreçleri birbirine yakın olduğu için izhar yapılmayıp ihfa yapma riski var. Buna dikkat edelim. Yani hum fi, hum fiha gibi okuma tehlikesi var. Hum ihfa gibi olur. Hum fiha, hum fiha halidun. Hum fiha halidun. Emqa, emqa. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا، رَأَوْهُمْ قَالُوا هُمْ قَا. Emke, emke. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ. وَاسْتَقِمْ كَمَا، وَاسْتَقِمْ كَ، قِمْ كَ. أَمْ لَ، أَمْ لَ. قَالَ كَمْ لَبِثْتَ، قَالَ كَمْ لَبِثْتَ. أَمْنَ، أَمْنَ. فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ، فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ. Emve. Evet, yine vav harfi de böyle F harfi gibi mim ile yakın oldukları için emve gibi böyle ihfa yapma riski olabilir. Emve. Hum vekudun nar. Hum vekudun nar. Yani harfleri birbirinden ayırmak gerekiyor. Hum ve, hum ve, hum mim ayrı, ve ayrı ama bunu dokunup geçecek şekilde okuyacağız. Hum vekudun nar. Emhe, emhe. Ehahum huda, ehahum huda. Emye, emye. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ.
Evet, kıymetli Kur'an talebeleri, böylelikle sakin mimin izharını görmüş olduk. Tek tek harflerle uygulamasını yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde Kur'an'dan ayetler üzerinden tekrar sakin mimin izharı, yani izharı şefevi konusunu Kur'an'dan misallerle biraz daha pekiştirmiş olacağız. Evet, bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.